Meryem,
Heh.
hiç düşündün mü ben hep neden bu bankta oturuyorum?
Yo.
Buraların manzaraları çok güzeldir biliyor musun? Eskiden gelip ben bu bankta oturup bu güzel manzarayı izlerdim. Masmavi bir deniz, bulutların arkasında gizlenmiş bir güneş. Bulduğu en ufacık delikten ışınlarını yere indiriyor göğü deler gibi.
Ne güzel konuşuyorsun. Şiir gibi.
Sonra kuşlar uçuşuyor denizin üzerinden sürüler halinde. Göç zamanı değil, sadece bize selam vermek için. Bizi, onlara gönülden sevgi veren bu narin yüzlerimizi. Sen de bunları görmek isterdin değil mi?
Ah, kim istemez?
Ben de çok istiyorum Meryem. Bu güzellikleri gördüm, tekrar görmek istiyorum.
Ama ben senin sayende görmüş kadar oluyorum. Çok şanslı bir kadınım ben.
Ben gerçekten görmek istiyorum Meryem. Bugün anladım.
Nasıl olacak ki? Yani bu söylediğin.
Benim İtalya'da bir dostum vardı biliyorsun, doktor olan.
Hı hı.
Dün beni aradı.
Ee, gidiyor musun yoksa?
Yüzde seksen beşe kadar yükseltmişler oranı.
Ha, gidiyorsun yani.
Bir ay önce yirmi altı yaşında bir adamda denenmiş. Ameliyattan sonra harfleri ve sayıları görebilmiş.
Başka?
E, istersen seni de sıraya alabilirim dedi bana.
Sen ne dedin peki?
E, yarın kararımı vereceğim dedim. Meryem, kendini benim yerime koy. Daha önce sana verilen bir şeyin sonradan tekrar alındığını bir düşün. Biliyorum, bu senin için çok anlamsız, mantıksız bir şey ama benim için çok acı verici bir şey. Keşke ben de senin gibi hiçbir zaman görmemiş olsaydım bu güzellikleri.
Ben sana hak veriyorum Halil. Ya vallahi bak ya. Ya anlıyorum yani seni. Haklısın.
Benim bütün hayalim gözlerimi tekrar açtırmak ve sonra buraya gelip seninle kaldığımız yerden devam etmek. Yani sen de beni beklersen tabii.
Sonra?
Evleneceğiz.
Ben beklemem.
Neden?
Gelmezsin çünkü. Yani ben olsam ben de gelmem belki. Ne yapacaksın ki kör bir kadını? Neden isteyesin ki?
Meryem, sen, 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 sen ağlıyorsun. Ağlama lütfen.
Ağlama Meryem, ağlama Meryem. Hep güçlü olmak zorunda olan Meryem. Her şeye katlanmak zorunda olan Meryem.
Meryem lütfen.
Git ameliyat ol. Yeni bir hayat kur kendine.
Meryem konuşma böyle lütfen.
Keşke en başından söyleseydin. Benim ameliyat olmaya niyetim var. Başka yerlere, çok uzak yerlere gideceğim deseydin. Ben yine hak verirdim sana.
Meryem ne olur dinle beni bir dakika lütfen.
Hı.
Tamam. Dinliyorum.
Meryem, ben seni çok seviyorum gerçekten. Sen de beni seviyorsun biliyorum ama bu benim gerçekten son şansım. Meryem? Meryem. Meryem. Gidiyor musun? Meryem gitme. Meryem. Meryem gitme. Gitme Meryem. Mer Meryem. Kestik. Gönderin görüntüyü.
Hocam şapkanız.
Ben nasıldım hocam?
Monitörden bir bakalım da. Ama bence gayet iyiydi.
Hocam tekrar çekecek miyiz?
Dur evladım, biz izleyelim önce şunu ya.
Peki hocam. Arkadaşlar hadi gönderin görüntüyü artık.
Altını çekmiş spor arabayı. Öyle havalı havalı geziyor. İnsanlara varıyor. Başka bir şey yapamaz bunlar. Bunlardan bir şey olmaz.
Meryem. Hiç düşündün mü ben hep neden bu bankta oturuyorum?
Yo.
Buraların manzaraları çok güzeldir biliyor musun? Eskiden gelip ben bu bankta oturup bu güzel manzarayı izlerdim. Masmavi bir deniz. Bulutların arkasında gizlenmiş bir güneş. Bulduğu en ufacık delikten ışınlarını yere indiriyor göğü deler gibi.
Ne güzel konuşuyorsun. Şiir gibi.
Güzel, bayağı güzel.
Sonra kuşlar uçuşuyor denizin üzerinden sürüler halinde.
Açılış süper olmuş.
Göç zamanı değil.
Ya Elçin bak.
Sadece bize selam vermek için. Bizi onlara gönülden
Şurada gözlerini açmışsın ya.
Hı hı.
Bak burası, özellikle
sevgi veren bu narin
Hı hı, hı hı.
burası.
yüzleri. Sen de bunları görmek isterdin değil mi?
Özellikle burası çok dikkat çekecek. Bak izleyiciler burada sana ısınacaklar.
Kim istemez?
Evet evet. Hatta burada sana aşık olacaklar.
Ben de çok istiyorum Meryem. Bu güzellikleri gördüm, tekrar görmek istiyorum.
Sağ olun hocam.
Ama ben senin sayende görmüş kadar oluyorum. Çok şanslı bir kadınım ben.
Aa, şu bakış çok güzel.
Ben gerçekten görmek istiyorum Meryem.
Bu mu?
Hı hı.
Bayağı iyi.
Bugün anladım. Nasıl olacak ki? Yani bu söylediğin. Benim İtalya'da bir dostum vardı biliyorsun, doktor olan. Hı hı.
Ne zaman yemek yiyeceğiz? Karnım acıktı.
Bilmiyorum ki birazdan paydos verirler herhalde. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar olmuş.
Kadın değil misiniz? Hemen dedikodu yapıyorsunuz zaten.
Kadınlar anlar oğlum. Zaten bunların arasını yapan da kızın menajeri.
Menajerime.
Aynen. Geldi gitti ya bir ara, görmedin mi?
Yo.
Ya o kadar da değil ama yani. De Niro ile benim ne alakam var Allah aşkına?
Hocam bir kere ses tonunuz çok güzel, çok karizmatik. Bir de mimikleriniz çok doğal ve minimal.
Teşekkürler. Utandırıyorsun beni. Aslında ben de daha önce yaptığım filmlerde seni düşünmüştüm ama işte kısmet bu filmeymiş artık.
Özlem sağ olsun böyle böyle bir film var deyince ben de hemen kabul ettim.
Yani sizin gibi usta bir yönetmenle çalışma şansını kaçıramazdım.
Yok canım, daha o kadar değil. Biz usta değiliz. Daha yolun çok başındayız.
Yok zaten ben oyunculuğa başlamadan önce de sizi takip ederdim. Yani bütün filmlerinizi, dizilerinizi izledim. Özellikle ilk iki filminiz çok güzel.
Teşekkürler.
Bir de bakışlarınız. Yani gözleriniz sanki ekrandan çıkıp izleyiciye yansıyor.
Senin de gözlerin çok güzel.
Öyle söylerler.
İnsan baktığı zaman içinde kayboluyor. Sen mesela Meryem'in yerinde olsaydın Halil'i bekler miydin?
Karşımda sizin gibi biri olsaydı beklerdim.
Ben de Halil olsaydım senin gibi bir kadını asla bırakmazdım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Rıza Bey.
Abi saat kaç oldu? İnsanlar evine gidecek ya. Bırakın goy goy yapmayı.
Goy goy yapmıyoruz ki. Sahneyi tartışıyoruz.
Ya ben görüyorum ne yaptığınızı burada.
Rıza Bey, isterseniz buyurun dışarıda tartışalım bunu.
Yok yok burada tartışalım. Elçinin yanında tartışalım hatta.
Sizin benimle kişisel bir probleminiz mi var?
Yo, kişisel bir problemim yok ama manzara belli yani. Biz çok gördük set aşklarını. Kusura bakma.
Siz bizi başkalarıyla karıştırdınız galiba. Nasıl bir şey ya? Ben bırakıyorum bu işi.
Bırakamazsın kardeşim. Sözleşmem var.
Öyle bir bırakırım ki şu anda bırakıyorum.
Burak bırakıyorsa ben de bırakırım.
Allah Allah. Sen de bırak. Hatta defol git.
Allah Allah ya.
Yemeğe çıkalım mı?
Tamam.
Ha siz ne yapıyorsunuz orada? Kalkın oradan ya. Çiftliğe çevirdiniz burayı iyice. Allah Allah.